Merhaba, ben Orhan Havabilen, otuz üç yaşındayım, Bartın doğumluyum, kamu personeliyim, evli iki çocuk sahibiyim, eşim İngilizce öğretmeni. Derby bıçaklarını kullanıyorum, tercih ediyorum, memnunum. Favori derbi bıçağım Samurai üç diyebilirim, evet. Kampanyayı Doğan Kabak'ın YouTube kanalından öğrendim. Katılmak için tek çekiliş hakkım vardı. Onu dolduracak kadar beş altı adet tıraş bıçağı aldım. Modifiye sürecini de takip ettim. Volkswagen Golf istediğim bir araçtı. Bugüne nasip oldu. Çok memnunum. Modifiyeyi de gerçekten videolardan gördüğüm kadarıyla çok beğendim. Özellikle rengini, jantlarını ve iç dizaynını beğendim gerçekten. Anketlere katıldım. Benim istediğim gibi oldu anket sonuçları da. Şahsen ben sıfır bir araçtansa iyi yapılmış modifiyeli bir aracı her zaman tercih ederim. Kampanya çıkacak diye katılmadım açıkçası. Yani bu işler kader, kısmet, şans. İsmimi orada gördüğümde şok oldum. Yani siz de aynı şeyleri yaşayabilirsiniz. O yüzden katılmanızı tavsiye ederim.